Lan bekle lan, çıkıyor araba. Biz buradan geçiyorduk. Buranın kapalı olduğunu gördük. Boş yola saptık. Baktık otobüs yolda kalmış. Bize de kenara çekip bari yardımcı olalım. Çekmeye çalıştık ama arkadaş bayağı kaydığı için burası. Ayakta bile durmakta güçlük çekiyoruz. Birkaç kişi daha geldi burada trafikte kalanlardan işte. Yardımcı olmaya çalışıyoruz biz de. Aracı biraz kenara doğru aldık. Bir şerit şu an geçiyor ama yerler bildiğiniz buz yani. Ayakta bile durmakta güçlük çekiyoruz burada.
Biz TEM yoluna girecektik arkadaşımla beraber. 500T aracın yolda kaldığını gördük, trafikte kaldığını. İndik, yardımcı olmak istedik. Araç kaydığı için arkada da çok fazla trafik oluştu. Arkada tuzlama aracı var. Onun gelmesine yardımcı olmak için aracı arkaya doğru yönlendirdik gördüğünüz gibi. Şu anda durum bu şekilde. Açıldı, ufaktan devam ediyor. Tuzlama aracı zaten yaklaştı. Geldiğinde de trafiğin açılacağını umuyoruz. Durum bu şekilde.